Kastamonu'da sonbaharın gelmesiyle birlikte etkili olan yağışlar sebebiyle mantar bolluğu yaşanıyor. Kastamonu'da yaşayan vatandaşlar özellikle hafta sonlarında mantar toplamak için ormanlık alanlara akın ediyor. Ormanlık alandan topladıkları mantarları yiyen birçok kişi mide bulantısı, kusma, ishal, baş dönmesi gibi şikayetlerle Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. Tedavi altına alan vatandaşların ormandan topladıkları mantardan zehirlendikleri tespit edildi. Kastamonu'da dün 3 kişi mantar zehirlenmesi şüphesiyle hastanede tedavi altına alınırken son bir haftada mantar zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırılan sayısı 35'e yükseldi. Mantardan zehirlenen 35 kişiden 14'ünün servisteki tedavileri devam ederken durumu ağır olan bir kişi entübe edildi. Geçen ay itibariyle kente 100'den fazla kişi mantar zehirlenmesi şüphesiyle sağlık kuruluşlarına başvurdu.
Buyurun abla.
Kastamonu Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Çiğdem Sevim, yaşanan mantar zehirlenmelerinin önlenmesi için önemli bilgiler verdi. Mantar zehirlenmelerinin birçoğunun doğru bilinen yanlışlardan kaynaklandığını ifade eden Sevim, mantar zehirlenmelerinin ölümle sonuçlanabileceğini kaydetti. Mantar zehirlenmesinde hızlı müdahalenin çok önemli olduğunu kaydeden Sevim şöyle konuştu.
Kısa zamanda 2 saat içerisinde zehirlenip hastaneye geldiyseniz şanslı sayabilirsiniz kendinizi. Bu kadar akut kısa zamanda zehirlenme belirtileri gösterdiyse ve alt metninde de bir mantar tüketimi varsa en azından hayatı kurtulabilir hastanın diyebilirim en başta. Onun dışında daha geç, daha sinsi seyreden zehirlerimiz var. Onlardan bahsedeceğim. Ancak tabii bu Kastamonu için geleneksel bir şölen niteliğinde geçiyor aslında Eylül ve Kasım ayları. Mantar çok sevilen bir besin maddesi burada. Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıklı mı topladığımız yenilebilir mantar türlerinden mi yoksa zehirli mi? Maalesef ki bunun ben size çok kolay bir ayrımı olduğunu söyleyemem. Bunu kimse de söyleyemez. Bu noktada ya siz kültür mantarı tüketmelisiniz ya da güvenilir bir üreticiden bunu almalısınız ya da bu konuda uzman olan kişilerin eşliğinde bu mantarları toplamanız önem arz etmekte.
Sonraki süreçte de hani burada şu ara çok yaygın olan ben görüyorum pazarlarda teyzelerimizin, amcalarımızın çuval çuval toplayıp getirdiği kanlıca mantarı çok var. Bu konuda buna da dikkat edilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü kanlıcanın da zehirli olan mantarlarla karışabilme ihtimali çok fazla var. Şu yanılgıya düşmemenizi isterim o noktada. Yıllardır aynı yerden topluyorum, yıllardır yiyoruz, bize hiçbir şey olmuyor demeyin. Çünkü o noktada zehirli bir tür yan tarafta olabilir, sporlarıyla diğer türü bulaş haline getirmiş olabilir ve siz fark etmeden bunu tüketmiş olabilirsiniz. Onun için bir de daha zehirli olan mantar türlerinden bir tanesi köy göçüreni de söylemeden geçmek istemiyorum. %95 ölümlere de sebep olan bir mantar türü. Bunu tükettiğinizde de hayatınızı kaybedebilirsiniz. Maalesef ki organ yetmezlikleriyle seyreder. Mantar yedikten sonra hemen işte ilk gün hiçbir şeyim yoktu, benim midem bulanmadı, başım dönmedi, ishal olmadım, zehirlenmedim diye de düşünmeyin. Çünkü bu sinsi seyredebilir. 3 güne kadar kendini belli etmeyebilir ve bu noktalarda da aslında siz organlarınızı kaybetmiş olarak hastaneye gelmiş olabilirsiniz. İsterseniz tabii ki biraz böyle sürekli zehirlenmeleri söyledik ama ne hissedeceksiniz? Bir mantar yedikten sonraki ufacık mide bulantınız bile aslında zehirlenme tarifinin içerisine girer. Mide bulantısı, baş dönmesi, bilinç karışıklığı, bulanık görme, ishal gibi bulgularınız var ise hissettiğiniz andan itibaren eğer mümkünse yediğiniz mantardan da alarak en yakın sağlık kuruluşuna gitmenizi tavsiye ediyoruz. Ve gittiğinizde de sağlık görevlilerine ne zaman yediğinizi, kaç kişi birlikte yediğinizi ya da yalnız mı yediniz, ne kadar mantar tükettiğinizi söylemeniz gerekiyor ki size hızlı müdahale etsinler. Mantarın bir protein değeri yok. Yine yanlış bilinen aslında efsanevi bilgilerden, onlardan da ben biraz bahsedeyim. Mit dediğimiz bazı şeyler var. Şimdi çayırda yetişen mantar zehirli olmaz. İşte ağaçta yetişen mantar zehirli olmaz. İşte hayvan yiyorsa bu mantarı zehirli olmaz. Onun dışında işte biz bu mantarı tüketiyorsak işte aslında et bile tüketmemize gerek yok. Bunlar hep aslında şehir efsanesi. Bu genellemelerin hiçbiri doğru değil. Çünkü mantarın içeriğinde size sağlayacak protein, karbonhidrat ya da yağlardan zengin bir organizma değil. Size ancak vitamin ve mineral desteği sağlayacak. Onun için hiç mi yememelisiniz sorusuna Kültür mantarı tüketebilirsiniz. Güvenli üreticilerin sertifikalı ve bu işi gerçekten güvenli yapan kişilerin sattığı ürünlerden alabilirsiniz. Onun dışında bu konuda eğitim almış uzmanlarla birlikte eğer toplarsanız mantarı o şekilde tüketebilirsiniz. Günün sonunda ortaya koyduğunuz şey evet çok lezzetli olabilir mantar ama hayatınız.